Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hmm, petlerimi tanış tanıtmıştım. Evimi tanıtmıştım. Ama hiç sizinle beraber dizi yapmamıştım dedim. Dizi yapmayacağız bugün. Ama sadece size söylemek istiyorum. Yakınlarda dizimiz gelecek arkadaşlar. Dizi, ondan sonra bir sürü dizilerimiz olacak. Ee, değişik değişik videolar. Ben daha çok oyuncak videosu çekmeyi seviyorum da diyemem, sevmiyorum da diyemem arkadaşlar. Yani hmm, yakında daha güzel videolar gelecek. Aa, Elif Türk. Acaba bu kim? Arkadaşlar. Ee, yani bunları söylemek istedim. Dizilerim gelecek. Ondan sonra şey gelecek. Galiba takipçim. On, o buradan ona merhaba diyorum takipçimize. Ee, dizilerimize like atın, abone olun benim kanalıma. Ee, ben de dizi çekeceğim. Yorumlarda dizi çek, dizi çek derseniz daha da çok diziler çekmeye başlayacağım ve bay bay.